Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rainbow Six Siege oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var arkadaşlar bu sefer. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi de Rainbow mu oynuyoruz?
Rambo.
Ram.
<laughs> Rambo. Abi bir dakika lan. Bir saniye dur dur dur. Jäger değil. Rook lan. Kapkan. Evet, kapkan seçeyim arkadaşlar.
Rook'u ben aldım. Bırakayım mı? Neyse.
Tamam sıkıntı yok ya. Arkadaşlar hadi bakalım.
He.
Olaya giriyoruz. Bu sefer Tunç'la birlikte gireceğiz. Tunç, sen canlı yayınlarda falan oynamıştın değil mi bunu?
Aynen, Twitch yayınlarını ben %80 Rainbow üzerinden yapıyorum.
Neden?
Rainbow üzerinden.
Sebep?
Çünkü neden? Tam Twitch'lik oyun değil mi?
Hatta oyunda da bir tane Twitch diye bir karakter var değil mi?
Evet.
Evet. O yüzden <laughs> arkadaşlar şu an çok <laughs> saçma sapan bir muhabbet yapıyoruz.
Evet. Ama YouTube diye bir karakter yok abi. Niye yapmadın?
Muhtemelen bizi burada kevgire çevirecekler abi.
Geberip gideceğiz.
<laughs>
Aynen. Elek olur, kevgir olur. Süzgeç olur.
Bakacağız arkadaşlar artık.
Patates olur.
Oğlum hadi sene ya. Neyi bekliyoruz abi?
Selim abi birilerinin bilgisayarı yavaş. Onları bekliyoruz.
Benimki de yavaş galiba. Kapkan'da şey yapıyordu. Hatta geçen birileri bana tost makinesinden bağlanıyorsunuz diye şey yapmıştı.
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
Tunç.
Ah kıyamam sana.
Lan ne tost makinesi be? Kaç tane tost makinesi alır bu biliyor musun? Bağlantım yavaş sadece.
Tamam, sakin ol Selim abi. Sakin ol Rainbow.
Sakin ol Chelsea. Oha lan. Şunu. Ya Allah cezanı vermesin. Ben buraya şey koyacaktım. Tamam, okey. Tunç. Reyne'yi mi koruyacağız lan?
Op 4 drone has located hostage. Prepare for
Aynen abi.
Lan burada şey var. Şey var Tunç.
Drone mu geldi?
Aynen aldım.
Zırh zırh mermiler.
10 seconds left.
Okey. Tunç, içlikleri unutma.
5 seconds left.
Abi koydum aşağı.
Okey. Süper. Gayet iyiyiz Tunç.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Aynen, fena değiliz. Ama işte sıkıntımız bu. Yani
Ne abi?
bu kadar yani.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yani kapıya tekme atıp 5 kişinin kafasına sıkamıyor muyuz bu oyunda?
Yok abi, 5 kişinin kafasına sıkıyoruz.
<laughs> Tunç sesin biraz az geliyor lan. Yükselsene.
Benim mi?
Evet abi.
Gelmemesi lazım. Çok gelmesi lazım.
Mikrofonu yükseltsene biraz.
Ama wall fortification complete abi.
Tamam ya, terbiyesiz herif.
<laughs> Dur şöyle konuşayım.
<laughs> Tunç. Hah, böyle daha iyi.
Haber rehine.
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Ben uçtum sana.
Ne? Oha.
Tamam geldiler.
Oha oha, aldı boruyu. Aldı boruyu Tunç.
Abi nasıl öldüm?
Öldün mü?
Abi Twitch öldürdü beni.
Ya manyak mısınız abi siz ya? Kafayı mı yediniz ya? İkisi de burada, dur.
Abi bir şey değil mi? Rastgele sıkmış. Rehinenin dibindeyim yani. Rehineye gelmiş, bana gelmiş.
Oha oha oha. Öldü abi. Eleman öldü. Eleman öldü.
Abi rehineye bakan camda Twitch var.
Aynen aynen gördüm gördüm. Orayı patlattılar zaten.
Aha. Şeyin arkasında.
Tamam gördüm gördüm. Hadi oğlum bir in de göreyim seni. Hadi.
Aha. Ne oldu lan?
Oha. Oha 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 lan çabuk.
Ah be.
Ah be ulan. Ne kadar canı kaldı? Çok az canı kalmış ya.
Ama böyle olmaz. O
Hop. Taklaya gelmişim arkadaşlar. Diğerlerine bakalım.
geldik değil mi?
Şimdi bizden kaç kişi kalmış? 3 kişi. Şey 2 kişi. Hadi oğlum. Karşı taraftan sadece bir kişi ölmüştü. Onu da ben öldürmüşüm ha. Of çok iyi be.
Abi 2'ye 2 kaldı elemanlar.
Aynen. Lan bomba var, bomba var. Kaç. Of çok fena yedi.
One friendly operator remaining.
Aha.
O herif bunu nereden gördü ya? Oğlum içeride, içeride bak sakın. Sakın öleyim deme. Sakın öleyim deme bak. Umudumuz sensin Castle. Hadi. Eşi niye öldürmüyor lan bu?
Lan ayaklarını görmesin.
Solda bir tane eş vardı galiba.
Geldi geldi.
Lan.
İçeride.
Lan hadi bakayım. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Adam rehineyi alıp çıkacak ha.
OpFor last stop standing.
Abi birebir kaldı. Tunç birebir kaldı.
Ve canı full bizim. Abi soldan gelecek.
Hadi oğlum oyun kimde? Oğlum bu herif çok yanlış yere bakıyor.
Soldan gel.
Lan oğlum sakın ölme bak.
Aynen.
Hadi be oğlum.
Rehineyi alıp çıkacak ha diğeri.
Aynen hiç bakmıyor ki Reyne'ye. Lan oğlum ayaklarını görüyor. Ayaklarını görüyor. Oha. Ha, neyse ki fark etti tamam.
Ha, üçüncü de yakar. Abi aldı, rehineyi aldı.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Ah çabuk lan çabuk. Çabuk lan olaya bak.
Friendlies victorious.
Oo!
Hostiles eliminated.
Arkadaşlar <laughs> Tunç olayı gördün mü?
Şaka. Şaka olmalı değil mi?
Kesinlikle ya. <laughs> Arkadaşlar çok fena olaya girdik. Hadi bakalım. Şimdi ben fuse alıyorum abi.
Tümüm.
Tamam.
Ben de ne almak isterdim?
Ne almak isterdim?
Hayatımın aşkını alayım ben de.
Al bakalım abi hadi.
Örgüsüne kurban olduğum ya.
Şöyle biraz yükseltelim. Tunç sesim biraz az geliyor. Oyunun sesi sende yüksek olabilir mi?
Yo değil.
Bazen saçma sapan kısıyor ya.
Acaba mikrofon kendini mi kıstı?
Olabilir abi. Bir bakar mısın ona ben?
O zaman 10 saniye ben şeyim.
Tamam.
AFK.
AFK. Hadi bakalım zaten.
Taçanka.
<laughs> Taçanka. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet abi mikrofon kısmış kendini.
Ha, sağ ol Tunç.
Birazcık.
Aynen.
Rica ederim.
Need to locate the hostage.
Şimdi arkadaşlar olaya giriyoruz. Rodi neredesin koçum?
Merdivenlerde. So, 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 so.
Za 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 za. Arkadaşlar. Yalnız Tunç ilk oynadığımız günü hatırlıyor musun seninle?
Evet abi şuraya kırayım.
<laughs> Abi şuraya karayım mı? Arkadaşlar çok fena öküz gibi noob oynamıştık. Gerçi neredeler?
Yukarıdalar.
Yukarıdalar mı? Ha, gördüm seni, tamam.
Confirmed.
Aynen.
The hostage has been located.
Tamam. Nerede? Soldan geliyor sesleri.
10 seconds to go.
Şuradan bir yerden geliyor. Tunç. Hop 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 hop.
5 seconds.
Lan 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 lan.
Kaç kaç kaç.
Taklaya geldim.
Hostage located.
Hostage burada abi.
Abi tamam. Rodi bak beraber gidelim. Arkandayım.
O zaman kesin ölürüz.
Yok yok. <laughs> Gel gel. Gel abi gel gel gel. Ben seni koruyacağım. Sen de indireceksin abi. Okey.
Tamam.
Okey.
O zaman wall fortification complete abi.
Şimdi ben bu içeri şey göndermeyeceğim. Sen burayı bir patlatsana Tunç.
Patlat. 3, 2, 1.
Evet çok güzel arkadaşlar. 54 canla giriyorum. Noob'luğum bu kadarı.
Abi patlat dedin dibi.
Tamam yok yok senin hatan değildi. Benim noob'luğum. Gel abi. Gelsene bir gel gel. <laughs> Tamam ne diyorsun? Gelsene buraya.
Dön.
Arkadaşlar. Şimdi ben bu şeyle ama bir dakika. Oha.
Of oha.
Oo. Abi glass var.
Abi bizim adam vurdu seni.
Glass var glass.
Hayır abi bizim adam vurdu seni ya.
Bizim adam mı vurdu?
Evet bizim adam seni vurdu.
What the? Ya abi öküz herif ya.
Bu oyunda birinci olduğum zamanları hep fotoğraflardım biliyor musun?
Evet abi.
O kadar çok fotoğraf oldu ki elimde artık fotoğraflamamaya karar verdim. Ama artık hasret kaldım o günlere ya.
I say sorry. Lan sorry desen ne olur? Terbiyesiz herif. Ne oldu, sen de mi öldün ya?
Ben de öldüm ya. Sana bakarken beni de aldılar.
Ah be abi, neyse arkadaşlar.
Seni bizim adam vurmanın şokunu yaşıyordum ben içeride.
Aynen, ben o şoku bayağı bir yaşadım yani. Uyuz oldum ya. Lan herif bizi vurdu ya. <laughs> Sen bana neden böyle yaptın? Tırıt. <laughs> Ya öküz herif ya. Lan neyse. Neyse oğlum, alın da bari kurtulalım. Oha, soldan geldiler. Oğlum hadi. Elemanı indirdiler ya. Are you... <laughs> Hey sana diyorum. <laughs> Are you kro? Oha. Oğlum ortalıkta gezinme, ineceksin şimdi hadi. 2'ye 3. Abi biz bu eli kaybettik gibi. Bu eli kaybettik gibi.
Karşı takımın dikkatini dağıtıyorum.
<laughs> Lan Tunç ya. Diğer eleman ne yapıyor abi? Ha, Glass. Sen bekle orada zaten.
Friendly, last operator standing.
Bizim elemanları vur, tamam mı? Abi 1'e 2 kaldı. Şey 1'e... Oha. Oo. Abi 1'e 2. Oha.
Op 4 eliminated all friendlies.
<laughs> Abi bir iki çal.
Topluyor oldu. Ya öküz herif bizi vurdu ya.
Aynen bu adiliktir.
Terbiyesizliktir ya.
Terbiyesiz adi. Aa.
Bu terbiyesizlik değil mi arkadaşlar ya?
Hadi beni güldür bir.
Abi Rook aldım ben. Bu sefer Rook aldım. Hadi bakalım.
Al abi Rook'unu al. Ben de Jäger aldım.
Jäger.
Defansta Rook, Jäger, Doktor abi. Benim için.
Doctor. Hey Doc.
Doctor.
Yalnız
Hey, what are you dog? What's going on?
Frost. Frost da bayağı seksiymiş ha. Frost.
Yok abi ben beğenmiyorum ya.
Diğeri neymiş abi?
Frost kim değil.
Kevira. Kevira diye mi okunuyor?
Kavera.
Kavera. Hadi bakalım.
Cover.
Fortify the room. You need to keep the hostage
Cover.
Kaveri.
secure.
Şşt, terbiyesiz. Oğlum bu ense tıraşını kim aldı lan senin?
Ben
Manyak herif. Abi içtiklerinizi almayı unutmayın.
Bilirler.
Hadi bakalım.
Şimdi şuraları bir güçlendirelim.
Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault.
Arkadaşlar bu oyunu kazanacağız. Sıkıntı yok. Çünkü Tunç gibi bir pro ile oynuyoruz şu an.
Ha, çok proyum.
<laughs>
Çok proyumdur yani sorma.
Down to 10 seconds.
Hadi bakalım.
Bana diyorlar ki abi ranked gir.
5 seconds left.
Ranked mı? Oğlum Ranked'da yerler lan bize.
Op 4 has 20 on the hostage.
Ben de diyorum ki ya şaka mısın birader
Şaka mısın birader? Ya şakaysa abi?
diyorum. Ki muhtemelen şaka. Ya mantıklı bir insan bana ranked gir der mi?
<laughs>
Şaka.
Tunç neredesin? Ha tamam, okey.
İçerideyim.
Tamam. I am in. Oha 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 lan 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 lan. Kim attı lan bu? Oha. Oha oha. Lan herif tam arkamdan gelmiş.
Nereden geldiler ya?
Oha. Abi gözünü seveyim. Eleman geliyor. Eleman geliyor. Oha oha, bomba atıyor abi. Bomba atıyor.
Atsın abi.
You have been spotted diyor oğlum.
Hostag'ın yanında.
İçeride şeylerim var lan bunların.
Abi hemen buradalar. Dikkat et.
Tamam tamam.
Oha ya.
Oha oha oha. Rodi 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 Rodi, ölme sakın.
Öleceğim. Kalkanlıyla karşılıklı atışıyoruz şu an. Dikkat et.
Aldım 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 aldım. Rodi kıçını kurtardım oğlum.
Abi aldım, harikasın be. Arkanda Reinforce var. Kaç ya.
Ay, oha gördüm gördüm gördüm. Tamam tamam arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyım. Tunç sen orayı kes, ben sağa kesiyorum. Oo!
Last operator standing.
Headshot!
Harikasın.
Arkadaşlar çok iyi değil mi? Tunç. You have been spotted diyor abi. Burada bir şeyleri var bunların ha.
Aynen dronları var ya. Abi kaç kişiler? Bir kişi kalmış sadece.
Abi bu gördüm, patlattım galiba.
O da şey muhtemelen bu alevli ok atan eleman.
Hiç bilmiyorum abi bu sınıfları ya. Abi diğer eleman gitti.
Oha. Camda abi bak benim solumdaki camda.
Ciddi mi? Tamam.
Aynen geliyor hatta şu an. Yerimizi bildiği için direkt gelip sıkacaktır.
Abi ben kaçtım. Kaçtım oradan.
Kaçtın mı?
Aynen aynen, spotlanıp duruyoruz ya.
Op 4 eliminated.
Oo.
Mission successful.
<laughs>
Abi çok iyi değil mi?
Attı. Aynen tuzakla öldü adam.
Arkadaşlar. Süper değil mi? <laughs> Evet, çok güzel. Harika ilerliyoruz. Bu arada ben tekrar fuse aldım. Fuse'la içeri gireceğiz.
Ben de ne alsam?
Arkadaşlar şu an çok güzel bir oyun dönüyor ha. Hadi bakalım kazanacağız bunu. Rodi. Rodi oğlum ya, iğrenç sesler çıkarma Rodi ya.
Ne sesler?
İğrenç sesler.
Ya abi ince tiz bir ses iğrenç mi yani? Çok ayıp.
İğrenç sesler korosu.
İğrenç sesler korosu. Bugün bayram.
<laughs>
Erken kalk.
Allah cezanı versin.
Need to locate the hostage.
Potato PC diyor ya herif. Lan oğlum internet internet manyak herif.
Ne haber patates?
Potato PC'ymiş. O PC senin gibi kaç tanesini alır biliyor musun sen?
Confirmed. The hostage has been located.
Terbiyesiz herif.
Hepsini buldum abi.
Ha, aynen gördüm ya. Ha, buraya şey koymuşlar ya.
Aynen jammer koydular, gelmeyin.
Aynen patladım abi. Okey. Arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle yapalım.
Mahmut Hoca'nın odasına çıktı abi.
Mahmut Hoca'nın odasına mı?
Aynen.
Tamam oğlum hadi geç lan.
10 seconds before insertion.
Bundan çıkamıyor muyuz ya diğer elemanlarınkine?
Hı.
5 seconds before insertion.
Neyse tamam. 4 saniye kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hostage located.
Olaya giriyoruz. Tunç beraber gidelim bak kardeşim. Ondan sonra ölüyorsun ya.
Tamam.
Neredesin?
Geldim, arkandayım. Geldim geldim.
Ha tamam. Gel abi. Ben seni koruyacağım ya. Sıkıntı yok kardeşim.
Selim abi şöyle nasıl görünüyorum?
Efendim. <laughs>
Oh, bu oyunda da yapmasam neyse de.
Aynen ya. Şu Minecraft olayı. Lan.
Atla. Hah. Oha.
Atlasana. Ya abi bug'a girdi ya.
Aynen oradan zıplamıyor abi.
Tamam zıpladım. <laughs> Oha. Tunç şuradan girelim mi abi?
Abi şurayı kırayım mı?
Şurayı kırsana Tunç.
Şöyle bir içeriği kesiyorum şuradan ama.
Tunç şu kapıyı kırsana abi. Şuradaki kapı var ya. Orayı kır abi.
Hangisi?
Şu var ya şu.
Kapayım. Kırayım. Al.
Ya şimdi biz bunu şeyde kullanamayacağız ha.
Oha ne oluyor lan?
Ben sıktım ben. Tamam. Giriyorum Tunç.
Aç.
Peşimden gel abi. Peşimden gel. Burada değillerdir zaten ya. Aşağıda bu.
Aa doğru aşağıdaydı. Tamam.
Oğlum bir dakika içeri giriyorum.
Bazen dikkat et abi. Merdivene bakıp pusu kurmuşlardı önceki el.
Oha.
Ha karşımda karşımda.
Nerede?
Ohohohoho! Surprise!
Arkamızda gelebilirler. Bakıyorum ben.
Aynen. Ben ilerliyorum abi. Bu aşağı nasıl iniyoruz Tunç?
Merdiven vardı, geride kaldı. Bu taraftan da inebiliriz. Hop.
Oha!
Öldü mü o?
<laughs> Aynen aynen aldım abi.
Bunlar niye bu kadar dağılmışlar?
Surprise. Abi adamlar bayağı dağılmışlar yalnız ha. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Selim dede ateş ediyor bugün ya. Tunç oradan mı iniliyor aşağı?
Yok yok. Geliyorum. Ben de bu da bakayım dedim de.
Tamam. Hadi aşağı inelim.
Abi arkamızda çatışma dönüyor ya.
Bakayım burada kimse yok zaten. Burası boş.
Bizim eleman öldü. Gel abi buradan in.
3'e 2 kaldık lan.
Abi buradan bak.
Tamam.
Dikkat et. Gel.
Okey.
Op 4 last stop standing.
Oha bir kişi kaldı. Spotlandım ben ha. Oo çok fena öldüm. Tunç içeride hemen ha.
Aldım abi.
Oo.
Op 4 eliminated. Friendly mission.
Rodi intikamımızı aldı arkadaşlar. Süper. Oo. Çok iyi arkadaşlar.
Affetmem.
Ve win, win, win. Çok güzel bir oyundu be arkadaşlar ya. Harbiden süperdi. Arkadaşlar Rainbow Six oynamak istediğimiz bir oyun. Tunç'la birlikte devam edeceğiz. Hatta Tunç'un kanalında da ayrı videolar olacak. Mutlaka o videoları da izlemeyi unutmayın. Yani aynı videoları atmayacağız. Tunç için de özel serisine katılacağım. Zaten onun çektiği bir seri var hali hazırda. Ben de ona katılacağım arkadaşlar. Farklı bölümler olacak ki gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Rainbow Six serisini beğenirseniz Tunç'la birlikte devam etmeyi düşünüyoruz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.